Yeniden merhabalar. Bugün Viyana'dan sonra Osman Gazi Belediyesi Hayvan Pazarı, yani Bursa'nın en büyük bit pazarına geldik. Viyana'dan sonra Bursa ne alaka diyecekler olacaktır. Tatildeyiz o yüzden sizlerle beraber Bursa'nın en büyük bit pazarı olan şuradaki pazarı gezeceğiz. Cidden de bit pazarı isminin hakkını sonuna kadar veriyor. Burası Viyana'daki tarihi eser, işte pul vesaire değil, daha çok hırdavat üzerine ama çok büyük bir pazar. Bakalım neler bulacağız. Mesela bakın burada böyle arabalar var, figürler var. Yani çok bir şey yok ama 3-5 bir şey var. Bakalım işimize yarayacak bir şey var mı? Yok. Yani videoya girerken de bahsettiğim gibi burası tamamen bit pazarı, hırdavatın artık en uç noktası. Bakın kasalar var, hassas tartı var. Yani buradan işimize yarayacak bir şey hayırlısı. Bak şurada mesela güzel bir lamba seti varmış ama takımı kırılmış. O yüzden işe yaramaz. Kablolar yığılı. Burada böyle birkaç şey var. Buna bakınca şöyle bir acaba mı diye şuradaki damgayı görünce gümüş mü diye bir heyecanlandım ama değil tabii ki de. Burada bu kadar büyük gümüş olsa bunu çoktan zaten alırlardı. Şurada bir tane floppy var galiba, hiç açılmamış. Aynen. Burada bu Sony'nin Ethernet kartları var. Ama çalışıp çalışmayacağının garantisi yok. Şöyle söyleyeyim. Daha 3-5 tane şey kızardım, karıştırdım. Ellerim toz. Bakın burada mesela restoran açacaksınız. Bu Vapiano sistemini bilenler bilir. Sıranın size geldiğini gösteren alet. Bunu alıyorsun, müşteriye veriyorsun. Yemeği hazır olduğu zaman ötüyor. Gelip veriyorsun. Komple set. Abi Gora diye bilgisayar yapmışlar çocuklara. Devam. Buradaki sistem, burası hayvan pazarı olduğu için bakın burası böyle bir hayvanların konulduğu alan. Böyle giriyorsunuz, dolaşıyorsunuz, çıkıyorsunuz, ondan sonra giriyorsunuz, yeniden dolaşıyorsunuz. Böyle sağlı sollu devam. Şimdi burada güzel bir belgesel var böyle. Bursa belgesi. Aslında bunu alabilirim. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bunu alsam bunu oynatacak DVD durum yok artık. Şu fotoğraf da çok ünlüdür bu arada. Yani birçok şey var ama dediğim gibi burası tam bir hırdavatçı arkadaşlar. Böyle bizdeki sanatsal tarihi eser vesaire bulmak pek mümkün değil gibi gözüküyor. Mesela burada kitaplar var. Yine. Şu DVD'yi bir soralım bakalım kaç para. Şey, bu DVD ne kadar?
Bursa. Kaç? 20. 20. 20'ye değmez. Hadi devam. Hadi devam.
Nerede aldın?
Burada da ayakkabılar var ama arkadaki müzikten dolayı şu an telif yükleniyor. Bakıyoruz böyle. Bak çocuklar için böyle yazıyor.
Evet, tahtayı yazıyor.
Basıyorsun, siliyor. Bunları 5 liraya verir. Bunları bir yerden bulmuşlar böyle. Okullar için herhalde. Dolu. 5 liraya yazma tahtası. Şurada bir tane matkap var bak, bu endüstriyel matkap ha. Gerçi ömrünü tamamlamış.
Ölmüştür.
Evet.
Ne kolu kalmış ne bacağı.
Hiçbir şey kalmamış. Mesela burada trafolar var böyle. Atıyorum led işiniz var. Gelin buradan trafoları normal piyasada alacağınız fiyatın onda birine buradan alabilirsiniz. Şurada da elektrik eşyaları ve aynı zamanda bilgisayar parçaları var. Bakın burada laptoplar var. Bunların hepsi parça için ayrılmış çalışmayan laptoplar. Ekran kartları var. Şurada tabletler var, radyolar var. Anladığım kadarıyla burada Avusturya'daki pul ya da tarihi eser bulma şansınız %0'a yakın anladığım kadarıyla. Burası tamamen hırdavat. İşte evde inşaat yapacaksınız ya da civarda inşaat yapacaksınız. O inşaat için gereken malzemeleri toplayabileceğiniz bir pazar olmuş. Mesela tezgaha bakın, buradan bir sürü bütün iş aletlerini buradan bulup piyasanın 3'te birine, 5'te birine alıp ondan sonra işiniz bittikten sonra çöpe atabileceğiniz malzemeler. Yani bizdeki gibi antika ya da işte alayım buradan değerlendireyim gibisinden bir ürün zannedersem ki yok. Şu an pazarın yarısına değil, 5'te birine anca geldik. O yüzden pek de bir şey diyemiyorum. Daha 5'te birini görüp böyle büyük de konuşmamak lazım. Ama ilk izlenim o. Yani genel itibariyle şey diyemem, yani çöp diyemem ama çöpe yakın. Burada gitmesi gereken, hurdaya gitmesem gereken mal buraya gelmiş. Ama arada enteresan ürünler de var. Şurada gelinlikler görüyor musun? <laughs> Tarlatanı marlatanı her şey hazır gelinlik. Bit pazarından gelinlik eğer ki ihtiyacı olan. Şurada damatlık altlar var galiba. Öyle. Burada tabletler var. Bunların çalışacağını zannetmiyorum. Derken basıyormuş, çalışıyormuş. Bunlar genelde parça için oluyor. Şimdi pazarın yarısını böylelikle bitirmiş oluyor muyuz? Hayır. Evet. 5'te ikisini bitirmiş olduk. Ama gördüğünüz gibi hep biraz önce bahsettiğim gibi aslında hurdaya gitmesi gereken mal zannedersem burada son bir şansını deniyor. Mesela şu ledleri alttaki yapışkanı gitmiş ya. Onları kullanmanın hiçbir mantığı yok. Kaç saat kullanıldı bilmiyorsunuz. Aldınız çöpe gidecek. Bak şurada taşlama şeyleri var. Kağıtları var.
Zımpara.
Zımpara kağıtları. Mesela dediğim gibi inşaat yapıyorsunuz. Zımpara kağıdı vesairesi. Her şey buradan bulunur. Motor içi. Ya mesela bunu kim ne yapacak ya? Su olur baba. Burada uçlar var. Bak bunlar torna tezgahının keskileri. Aslında bak bunlar değerli. Ama tabii bunlar işe yarayana. Basit saatler var. Şurada çakma saatler var.
Yani tekrara düşeceğim ama dediğim gibi buradaki olay, şöyle güneşi karşınıza alalım. Buradaki olay bakın çok büyük bu arada, aşırı büyük. Yani buradan direkt toplanıp geri dönüşüme gitmesi gereken ürün son bir şansın deniyor alıcı bulmak için. Ama biraz önce bahsettiğim mesela şuradan buradan bir şey bulma olasılığınız yok. Bunlar bir inşaattan sökülmüş, bir arabadan sökülmüş, görüyor musunuz? Bunlar otosanayinden toplanmış gelmiş. Bunlar arabaların butonları. Yani buradan işinize yarayan alet bulma şansınız milyonda bir yani. Porselenleri bulduk, hemen porselenlerin altına bakalım bakalım. Kütahya porselen. Ama şurada önemli bir şey var. Eyüp İmam Hatip Lisesi. Acaba bunu alsam devlette bir kadro filan. Her neyse bir dakika. Şakaya gerek yok şimdi, boş boşuna. <laughs> Yani porselenler vesaire dediğim gibi yerli malı. Herhangi bir Alman Bavyera vesaire burada denk gelir mi? Zannetmiyorum. Ama olabilir de, olmaz diye de bir şey yok. Şunlar her yerde satılan aletler. Porselenler var. Şurada bir, bu Lenovo olsa gerek. Ha, seramik değil, bu Asus'un bilgisayar altı. Bak bunun çalışma olasılığı var burada. Yani fiyat sormuyorum çünkü bu yığıntıda neyin fiyatını sorayım o da emin değilim. Tamamen yığıntı yani. Evet, şunlar güzel. Mağaza spotları görüyor musunuz? Bunları al. Dükkan açtın hemen tak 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 tak. Atıyorum yeni dükkan açıyorsun. Çok fazla iç malzemesine para harcayamayacaksın. Buradan gel ışıkları vesairesini halledersin. Ya da mesela evinin bahçesine ışık takacaksın. Bu ledleri görüyor musunuz? Takıyorsun, bitiyor. Normalde piyasadan 2000 liraya 3000 liraya alacağınıza buradan gelip 400-500 liraya bunları alırsınız. Ya bak burada güzel mesela tesbihler var. Bu gece lambası parlayan fosforlu büyük ihtimal. 100 lira, 90 lira. Mesela 135 lira. Yani bunların gerçi taşları tırt gibi duruyor. 175 lira, 200 lira. 250, şurada 300'lükler var. 450'likler var yukarıda, taşları büyük olanlar.
Mustafa abi tazecik ha.
Düğünü olanlara göstermelik altın. Bakın o kadar yer gezdik. İlk defa alınabilecek alternatif bir şey buluyoruz. Buraya kadar olanların hepsi hırdavat vesaireydi. Burada en azından takı var. En azından farklı bir şey var.
Ne yiyecek onu? Ne satılıyor orada?
Tamam.
Sonunda bir tane kamera bulabildik. Bakalım fiyatını soralım. Kodak 500'de şöyle bir aynen Polaroid var. Abi Polaroid ne kadar? 4 lira. 400. 400 lira aslında çok iyi para. 400 lira dediğimiz gerçi 10 euro. 10 euro. Şuna bir bakayım. Belki buradan alabileceğimiz tek bu olabilir. Gerçi yine de. Ha bak aslında bir şey değil mi? Burada alabileceğimiz şey bu. Ha değilmiş ya. Bu anahtar şeymiş, kutuymuş. Hamlet'te Shakespeare komplet. Ha şey. Kasa. Tamam. Ya burada eski paralar bulduk bakın. 500 bin liralar, 5 bin liralar, 100 bin liralar. Buradan acaba Avusturya parası çıkar mı ya? Bunlar sadece TL mi? Sadece TL. Bak bu standtan mesela bir şey çıkma olasılığı var. Görüyor musunuz? Adam yığmış buraya. Bunun arasından şöyle küçük küçük bakacağız. Elimdeki kiri şöyle görebiliyor musunuz? Mesela bak Avusturya'da o kadar ikinci el pazarı gezdik. Şöyle bir şey. <laughs> Yani. Şurada PlayStation kolu mu? Değil. Game Master. Bataryası yok zaten. Şey yok. Bataryası, bunun bataryasını almaya kalkın. Kendinden daha pahalı şu an. Birinin gözlükleri, abim bayağı bardak altı kullanıyormuş. Evet. Çok hırdavat ya. Yani şurada bir lamp. Made in ne yazıyor lan? Made in Turkey, Türkiye. Şurada bir güvenlik kamerası var. Yani eve bağlamasanız da evde böyle sanki güvenlik kamerası varmış gibi. En azından milleti keklemeye. Şurada bir okey takımı seti var. Arkadaşlar taşlar eksik olabilir. Taş çaldı salıp birbirinize kavgaya girmeyin. Bunun taşları kendinden eksiktir büyük ihtimal.
Bunlar neymiş lan? Ha şey, Squid Game maskları. Bak mesela o kadar piyasaya çıktı, satılmadı. Buraya düşmüş böyle. Burada da maalesef bir şey yok. Kumandalar vesaire. Yolu. Bak şimdi abla sana şimdi buradan Dyson toplayacağız, tamam mı? Tamam, birkaç bir şey aldık. Bak şimdi buradan Dyson. Şimdi bunlar V10'lar var, V15'ler var. Sen buradan aradan bulduğun modellerden ortaya karışık oluşturacaksın. V27.
Tamam.
Şimdi kendi modelini yapıyorum.
Kendi modelimizi yapıyoruz.
Buradan ne bulursan birbirine taktığın sürece, çalıştığın sürece kendi modeli. V27, V30 ne olursa.
Gerçekten hepsi var yalnız.
Buradan akülerden makülerden mesela birbirine takıyorsunuz. Denk gelen çalıştı mı Allah razı olsun deyip buradan 200 liraya Dyson alıyorsunuz arkadaşlar. Dyson çöplüğü zaten Dyson kendi haliyle çöp. Burada da kendi çöplüğü var.
200 derken?
Şurada kasetleri görünce bir heyecanlandım. Ulan Türkçe kaset bulduk, Barış Manço vesaire. Sonra bir anda Bursa'da oldum, Türkiye'de olduğum aklıma geldi. Gayet normal. Viyana'da böyle kasetleri gördüğümüz zaman biraz heyecanlanıyoruz. Ulan Viyana'da bak kasetler vesaire diye ama Bursa'da olduğumuz için gayet normal. Bu neymiş? Undamat Flash. Burada böyle çocuk eşyaları var mesela. Ama dedim çok dağılmış. Yani buradan bir şey alabilir misiniz çocuğa zannetmiyorum. Ama tabii ki de mümkün. Bak şunu da bilenler bilir. Her evde zamanında bulunan bu içinde gül suyu vesaire olur. Gelenlere gidenlere ikramlık. Bu da şerbetlik, bu da şekerlik. Bakın burada güzel sürmene çeliği bıçaklar var. Şef, bu sürmeneler ne kadar ya? Şu set.
1500 abi öyle.
1500.
Tanesi 700 lira. Buyurun.
Şöyle sürmene bıçağı, bunlar çok güzel. 1500 lira da iyi fiyat. Bir şey değil mi? Yerimizi bulduk. Şu aletler, ben bunları internette de görmüştüm. Muhteşem. Altına da kendi konsept yapmış. Şöyle. Bunlara fiyat soralım bakalım. Bunlar burada antika vesaire diye bak. Kendi yapmış. Gördüğünüz gibi. Altına set. Şefim ne kadar bunların tanesi? 10.000, 9.000, 8.000. Bakın çok güzel. Altta da aynı şekilde aynı evinizde şey varmış gibi. Şömine varmış gibi efekt veriyor. Ya da burada altta dere varmış gibi. Gerçi yansıma var ama. Böyle çok güzel. Bu da çok güzel. Bakın işlemeleri. Plaklar 500 lira. İyi.
Evet. Bak burada biraz daha en azından antika yakın bir şeyler bulduk. Eski paralar var. Bunlar TL hepsi. Şimdi mesela buradan da Avusturya'ya bulup götürebileceğim eşya arıyoruz şu an. Bunlar eski elekler. Bak bu gümüş kaplama. Şurada eski telefonlar var yine. O pick-up'lardan bir tanesini alabilirim ya. Dur bakayım. Bunu zaten tiryakiler biliyordur ama bilmeyenler için göstereyim. Bunu böyle açıyorsunuz. Sonra buraya içine tütünlü vesaire, zaten tütün tabakası gördüğünüz gibi. Tütünlü vesaire koyuyorsunuz. Şıraks kapatıyorsunuz. Buradan sigarayı atıyor. Yani tütün sigara sarma kabı. Ama yapış yapış olmuş. Umarım o yapış yapış başka bir şey değildir. Şunlar bir dönem çok modaydı.
Hayır, bence şunu anlat.
Neyi?
Mevlütlerde gül suyu dökmek için. Bu ne?
Ha.
Minare mi nedir?
Evet, onu anlattım şeyde. Gösterdim.
O şey güldanlık be.
Bu güldanlık işte. Gül suyu oluyor içinde. Fıs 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 fıs.
Güldanlık.
Aynen.
Eskiden ağacından getiriyorlardı. Güldanlık.
Şimdi bence en net satıcı abi. En sevdiğim satıcı. Bak ne yazıyor? Soru sorma beni yorma. Poşet orada, parçalar 30 TL. Al diyor, 30 liramı ver, poşetini al. Hadi yallah. Muhteşem. Tabii şimdi pazarı gezerken acıktınız. Bakın arkada ne yazıyor? Döner 50 lira. Yani 1 euroya döner. Bilmiyorum içi ne eti ne değil ne. Ona siz karar vereceksiniz. 1 euroya döner var arkadaşlar. 50 lira. Muhabbet kuşları var. 400 TL, yavrular 250 lira. Bunlar güzelmiş bu arada. Evet. Eş yumurta garantili. Çifti 800 lira. Ya bunlar çok, şu beyazlar muhteşemmiş bu arada. Jumbo eş 2 yavrulu kafesli, kafes dahi değil 2000 lira. Kafesi dahil bu arada. Dahil değil. Ben bunu değil diye okudum. Bu dahil. Ona göre. Mesela Bursa'da nadir güzel, pazarın bütününde bulduğumuz nadir güzel parçalardan bir tanesi. Ulu Cami hatırası. Muhteşem bir tabak. Gerçi biraz çatlamış şeyleri, boyaları ama yine de çok güzel. Arkadaşınıza vesaire hediyelik aldığınız zaman 250 lira. Muhteşem. Bütün pazarda bulabildiğimiz nadir güzel eşyalardan bir tanesi. Şu saati bilenler bilir. Yani okula giderken birçoğumuzun korkulu rüyası, sabahları şu tavuğa az dua etmedik. Bu saat susmaz abi. Bu böyle tın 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 ötmeye başladığı zaman yani kalkmamak mümkün değil. Öyle göstereyim size.
Bakın bunlar da gerçi ne alaka Türkiye'de? Bunlar bildiğiniz gibi Rusların Paskalya yumurtaları.
Türkiye'de de var.
Nasrettin Hoca yapmışlar lan.
Bu bir şey ya, bu objede bir kültür, bunun koleksiyonerleri falan var.
Hayır, bu Rusya'da Paskalya için. Ortodoksların kullandığı bir ürün bu.
Hayır, artık Türkiye'de de işte şey olarak.
Enteresanmış. Şimdi pazarın sonuna doğru biraz daha böyle alınabilecek parçalar bulunmaya başladı. Ev eşyaları en azından. Diğer taraf, şu karşı taraflar bayağı hırdavattı. Bu en son sırada en azından biraz daha ev eşyaları bulmaya başladık. Mesela Avusturya'da sürekli bulduğumuz fotoğraflardan eski fotoğraflar görüyor musunuz? Bunlar büyük ihtimal eski Bursa. Birinin anıları. Bak protokolde bu amca yalnız ha. Bayağı devlet protokolü. Allah bilir kimler. Biraz daha ev eşyaları bu bölümde daha fazla. Buradan bir şeyler çıkma olasılığı var. Special gift. Demiş. Böyle. Bu taraf daha düzenli, daha derli toplu. En azından bizim alabileceğimiz ürünlere yakın ürünlerin olduğu taraf. Mesela şurada çok güzel bir Mevlana bardak altı var. 2 yıl garantili ona göre. Gerçi bir şey mi? Ürünü bulduk. Bir dakika. Tam bulduk değil, kaptırdık. Şöyle göstereyim. Bakalım. Şöyle arkadaşlarınıza hediyelik. Doğum günün kutlu olsun. Yılın en büyük. <laughs> Bu iyiymiş. <laughs> Bir şey diyeceğim. Türkiye'de kumar yasak değil mi oğlum? Bu ne? Ha, 200 liralar da var arada yalnız ha.
5 TL'yi nereden bulacaksın ki?
Burada arkadan <laughs> hemen buradan bozduruyorsun, atıyorsun. 200 liraya düşürüyorsun. Gerçi 200 lira gerçek mi? <laughs>
Gerçek ama yıpranmış.
Bak buradan 5 liraya atıyorsun. Tık aşağıya. Oradan düşürüyorsun. Sonra buradan toplamaya çalışıyorsun.
Yani en mantıklısı şuradaki bu.
Bugün de sizlerle Bursa Bit Pazarı'nı gezdik. Hiçbir şey alamadık. Daha sonra birkaç küçük parça böyle evde, ondan sonra bağ evinde kullanmaya 3-5 bir şey aldık. Onun dışında bizim mottomuz neydi? Bizim ana fikrimiz. Kiloda hafif, pahada yüksek ürün bulmak. Yani pul vesaire gibi böyle ürünler bulmak. Burada tam tersine ağırda yüksek, ağırlıkta pahada düşük. Ellerimin kirliliğine bakın.
Pahada neredeyse yok ürünler var. O yüzden pek bir şey alamadık. Yani buraya gelirseniz öyle çok büyük bir beklentiniz olmasın. Böyle tarihi eser, ondan sonra pul vesaire bulurum gibisinden. Burada hırdavat, ev eşyası, onun gibi ürünler var. Güzel, gezmesi keyifli. 50 liraya döner satıyorlar. Orada bir kumar makinesi var vesaire. Yani geldiğinizde çok büyük beklentiniz olmadan dolaştığınızda pazar günü vakit öldürmek için güzel bir etkinlik ama çok bir şey bulabileceğinizi zannetmiyorum. Mesela kulaklıklar var ama kondisyonuna bakın şöyle. Ölmüş. Dediğim gibi çok fazla ürün bulabileceğinizi zannetmiyorum. Şurada bir kakma diyeceğim. İşleme değil. Bir saat var. Şurada güzel Seiko'nun bir saati var. 2500 lira diyor. O biraz fazla diyor. Mesela o olabilir belki. Onun dışında gördüğünüz gibi bu taraf en azından biraz daha böyle bize, benim bulabileceğim ürünlere yakın ürünler ama ona rağmen bile burada hiçbir şey bulamadım. Her neyse, bu videoda böyleydi arkadaşlar. Bursa'dan 3 ya da 2 video daha gelecek. Bir tanesi bir günde Bursa videosu. Bursa'nın gezilmesi gereken yerlerini beraber gezeceğiz. Bir tane de Bursa sokak lezzetleri, ki onu kesinlikle yapacağım. Tabii ki bu Viyana'daki Bursa sokak lezzetlerinde her şeyi yiyebilir miyim? Emin değilim. Çünkü bizim sokak lezzetlerimiz daha böyle ekmek, daha yağ olduğu için ne kadar yiyebilirim, ne kadar yiyemem göreceğiz diyelim. Tabii ki bunları izlemek için ne yapmanız gerekiyor? Hemen şuradan bir yerden takip, beğeni yaparsanız bu videolardan da haberdar olabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzereyim. Kendinize iyi bakın.